Merhaba, hoş geldiniz. Dairenin 46. bölümünde bana misafir oldunuz. Ben peyzaj mimarıyım. Eğitim hayatımdan sonra 12 yıl kadar kurumsal bir şirkette tasarım koordinatörlüğü yaptım. 500 bin metrekare bir toplu konut ya da bir park bahçesinden işte 20 bin metrekare bir villa bahçesine kadar bütün peyzaj projelendirmeye dair detayları çözdüğümüz bir işim vardı. Bu birazdan işte dairede izleyeceğiniz evde annemle beraber yaşıyordum. 15 senedir bu dairede oturuyoruz ama Pendikliyim. Bu ev bu arada Pendik sahilde. Yine çok böyle birkaç apartman ilerisinde bir dairede yaşıyorduk. Eski zaman dediğim işte annemle beraber yaşadığım süreçte yani şu koridordan arkası bir hastane odası, yani hastane gibiydi. İşte cihazlar, onun bakımı için, onun iyileşmesine yardımcı olacak olan her şeyin orada olduğu bir mekandı. Ama annem bir yıl önce, bir 15 ay önce aramızdan ayrıldı. Sonrasında da hep şey derim, yani bu kadar büyük bir boşluk, bu kadar büyük bir yokluk nasıl kendini çiçek bahçesine bıraktı diye tanımladığım bir mekana dönüştü. İçimde bir boşluk var, onu doldurmama yardımcı oluyor. Bu zaten yeterli, hani tutunduğum dal olarak benim adıma. Sonrasında ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünürken annemin adının, ikinci adını verdiğim Verda Botanik diye bir marka kurdum. Verda Botanik kuruldu ve bana farklı bir kapı açtı. Dedi ki Emel sen küçük ölçekte insanların hayatına dokunurken mutlusun. Şimdi işte tanımadığım evlere gidip dekorlarını düzenleyip böyle işte bitki köşeleri yaratıyorum.
Genel olarak bu salonun atmosferini çok seviyorum. Hiç kolon yok. Direkt böyle işte dört duvar ve kare gibi, hani böyle bir dikdörtgen olması, terasta dahil olarak ve geniş bir açıklığa bakıyor olması. Aynı zamanda tabii tek cepheden, komple 6 metre cepheden deniz manzarası ve yeşillik alıyor olması. Benim işte bu istediğim dönme hikayesini, eşyalarla içeride dönme hikayesini çok güzel kurgulamamı sağlıyor. Hem ofisim, hem atölyem, hem evim oldu. Bu dönüşüm de bana çok iyi geldi. Küçük bir dünya kurmuş oldum. Hem duygularımı yönetebildiğim, kendimi koruyabildiğim bir dünya, hem de işimi yapabildiğim bir dünya. Koltuğum Ikea'dan bu arada. Hani yüzeyini değiştirdim sadece. Ama mesela standart işte Ikea koltuğu olmaması için gittim böyle bir takım kırlentler aldım, yerleştirdim. Derken yanına bir şal attım. Bu orta sehpamı da çok seviyorum. Böyle minik bir sininin işte büyütülmüş formda olması. Ben çok büyük bir ürünün küçültülmesi ya da çok küçük bir ürünün büyütülmesi, yani işte ölçeğiyle oynanması hikayelerini tefrişlerde çok seviyorum. O yüzden de bu orta sehpa bende böyle koca bir tepsinin büyütülmüş olarak işte ortaya konulmuş olmasını hissettirdiği için ayrıca böyle yükseğim kendisini. Bu sehpayı ben yargıcıdan almıştım bu arada. Hemen onun önüne bir büyük sepet koydum böyle içerisine girsin diye. Çünkü altında bir boşluk var. Bomboş bir orta sehpadansa böyle işte hani bir set kurulmuş gibi bir hikaye bana daha sıcak geliyor. Çok sevdiğim bir arkadaşımın heykelini hani eve astık. Böyle bazen buna çok yorum yapıyorlar işte neden Hellboy var evinde. Erlik Han onun adı. O heykel ahşaptan oyma Aylin'in heykeltıraş arkadaşımın ilk çalışması. Yani işte böyle bir denge tahtası var evde. Hatta günde yarım saat, bir saat falan üstüne olabilir ama birileriyle sohbet ederken de işte kim gelse illa onu bir deniyor, yapıyor, yapamıyor derken bir 40 dakika akışta kalınıyor böyle işte o sohbeti ilerleten bir şey dönebiliyor falan. O yüzden o denge tahtasının hani böyle salonun ortasında duruyor olmasından keyif alıyorum. Arkadaşım markası yine, hatta onlar böyle yeni kurdular, çok keyifli işler yapıyorlar.
Zero Lab diye bir marka. Onlar 3D print'ten fiberglass işte kesim böyle değişik tasarım ürünler çıkartıyorlar. Onların bu seçkin bambudan aldığım işte tekli sandalyenin arkasında daha fütüristik bir formda aydınlatmasını kullandım. Çok fazla hani oturma birimi yokmuş gibi gözükse de bu salonda. Mesela şöyle bir tane pufum var aslında, bu bir puf. İşte buradaki heykelsi objeleri tamamlayan akslar oluşturdum. Bunu böyle indirdiğim zaman hani üzerine oturup birisi hemen ortaya çekip sohbet devam edebiliyor. Bu pufun da böyle tekerlerin olması hani rahat rahat işte bir yerden bir yere taşıma kolaylığı sağlıyor. Karantinaya girecektik. Dedik ki hani bu duvarı boyayacağız ama daire evlerinde de sürekli böyle çıtalı uygulamalar görüyorum falan. Ben galiba çıta yapacağım diyorum. Tabii hani dairede anlatacağımı bilmeden kafamda o zamanlar öyle işte izlerken feyz alan kişilerden biriydim. Ve dedim ki arkadaşlarıma gidelim hadi biz de çıta alalım. Baktık işte fiyatlarına. Önce birine yaptırabilir miyiz dedik. Çok sağlam rakamlar duyunca. Biz bunu kendimiz yapar mıyız? İşte yaparız ya, hani yapamazsak ne olur diyerek Koçtaş'a girdik. Vardı farklı alternatif malzemeler ama bunun önünde oturulmayacaktı, sandalyeyle çarpılmayacaktı, bir hani bitki duvarı olacaktı. O zaman biz de dedik ki işte kendimize hani strafor bir malzeme seçelim. En uygun fiyatlısı, yapıştırıcısı da uygun fiyatlı. Baktım böyle. Sadece bağlantı yerlerinde işte verev kesmek gerekiyor. Kestik, biçtik. Ondan sonra 4 günlük karantinanın 2 gününde çıtalarımızı yerleştirdik. Kurumasını bekledik. Boyadık. Bu evin hani bu modern havasının içerisinde de çok da tatlı oldu, güzel oldu. Tabii şu an bu salonda 60'a yakın bitki var. İçeride de ortalama bir 70 tane, 60 tane bitki var. Ben her sabah saat 6'da kalkıyorum. 10'a kadar kim yaprağında sararma yapmış, kimin işte Arap sabunuyla yaprağının silinmesine ihtiyacı var, kimin toprağını havalandırmalıyım. Yani benim günüm aslında bitkilerim şekillendiriyor. Sizin böyle bir vaktiniz olmayabilir ama hep söylüyorum, bir tane de bitkiniz olsa, 100 tane de bitkiniz olsa bakım teoriniz aynı. Ona sabah uyandığınızda şöyle bir göz bakmak ya da işte şöyle bir yaprağına dokunmak, şöyle bir toprağına dokunup üst toprak ıslak mı, belki parmağınızı batırıp işte alt toprağın nemi ne durumda diye hani senin varlığından haberdarım, hani sen burada öylesine durmuyorsun dediğinizde bitkilerinizin uzun ömürlü ve sizlerle birlikte yaşadığını hani iddia edebilirim. Bu arada bu aydınlatmayı da Yargıcı'dan aldım. Hatta çok yeni aldım. Henüz stokta bile olabilir.
Şöyle bir güzellik oldu. Maslak'ta Yargıcı Homeworks açıldı. 1000 metrekare alan içerisinde. Bütün işte mesela bir giriyorsunuz bir oturma odası. Koltuğundan sandalyesine, işte yanındaki herhangi bir dekorasyon objesine kadar güzel güzel böyle kurguların yapıldığı, rahat rahat gezebildiğiniz, hatta isterseniz kahve içebildiğiniz bir alan. Bu benim için mesela şu anlamda çok keyifli oldu. Herhangi bir AVM'ye gittim, yargıcının içerisinde bir home bölümü var mı, bakayım neler vardır demekten ziyade sadece dekorasyonla ilgili parçaları görebileceğim böyle 1000 metrekare bir alan gezebilme şansı tanımış oldu. Evin en sevdiğim bölümündeyiz. Salondan bir kapıyla ulaştığım balkonu. Bir halı attım oturma odası edasında olsun diye. Çünkü bar masasına kadarki kısımla hani bu bölümü kendime ait. Akşam oturup şurada şöyle bir keyif yaptığım, kitap okuyabildiğim, not alabildiğim bir alan tasarlamak istedim bana ait olması için. Burası daha çok benim bana ait bu koca hani mekanın içerisindeki yaşam alanı, oturma odası gibi kurguladım. Bar masası da bu sene geldi. Aslında her sezon buranın hani dekorunu değiştiriyorum bu arada. Yani yemek masası geldiği oldu, uzun bir koltuk geldi, sedir geldi. Ortalama 12 ay eğer bulut yoksa gün batımını seyredebildiğim bir teras burası. Ve gün batımı gerçekten çok keyifli oluyor. Bizim için gün batımı bir ritüeldir bu evde. Öğleden sonra saat işte 3 ile 6.30 arası buraya çıkılmıyor. Aşırı bir hani güneş düşerken yanıyor yani buralar. Ben de Koçtaş'tan gidip bu storeları alıp bu storeları taktım.
Burası da eskiden benim yatak odamdı. Ben burayı çalışma odasına çevirdim zaman içerisinde işte. Benim böyle kendi küçük dükkanım gibi. Aslında hani bakımında zorlandığım ya da bakıma alınması gereken bitkilerim olursa da bu odaya getiriyorum. Burada onları iyileştirip ondan sonra tekrar hani salona geri götürebiliyorum. Toprak değişimini şu ortadaki işte halıyı kaldırıp burada işte saksıların, toprakların değişimini yapabiliyorum. Burada bir çiçekliğim var. Kendim özel yaptırdım. İşte mobilyacıya tarif ettim. Ben işte yukarı üst kotta bir çiçeklik istiyorum dedim. İçerisinde de deve tabanlarımı sergiliyorum. Diğer yandan bütün hani türleri tek tek bu odaya getiriyorum. Çünkü işte bir Monstera ailesinden Delikosa'sını, Minimas'ını, işte Adasonis'ini, bir Alocasia ailesinden Black Velvet türünü, Scindapsus'un alacalısını, pileaları, kaktüsleri, atlas bitkisini, ne bileyim işte burada kaladyumu, onun dışında kuru çiçek gibi ya da bir areka palmiyesi, bir yukayı bu salon, bu odanın içerisinde seyretmek bana keyif veriyor. Çünkü çok fazla tür var ve o türlerin de bir arada yaşamları ya da öğleden sonra güneş alanı, sabah güneş alanını deneyimleyebilmek için de farklı odalarda konumlandırması açısından da ben bazı türleri buraya getiriyorum. Burası da banyo. Banyoyu çok yeni yaptırdım aslında. Normalde mavi, klasik böyle full her yeri seramik. Yeri de koyu lacivert seramik. Standart buzlu camda bir duşakabini olan, bir Koçtaş'tan aldığım bir banyo dolabının olduğu bir banyoydu. 2 ay önce dedim ki ben bu oyunu bozarım. <laughs> Ama çok da böyle hani bütçede harcamak istemedim. O yüzden seramikleri minimuma indirdim. Zemin kaplamasını işte duşun altına kadar siyah devam ettirip beyaz derz attırıp ve beyaz karoların içerisine siyah derz attırarak kendime böyle siyah beyaz bir banyo kurguladım. Ikea'ya gittim, çok bu banyoya uyabileceğini düşündüğüm çok da uygun fiyatlı bir lavabosunu aldım. Bütün bu kurgunun içerisinde duşakabini hani vitray olmasını istedim. Siyah çerçeve olmasını istedim. Duşakabinciye gittim bu arada.
Maliyeti düşürmeye çalışıyorum çünkü işte her şeyle kendim ilgileniyorum. Duşakabinciye gittim ve vitray olmasını istediğimde bana bunun düz camlısını gösterdi. Ben de dedim hani aralara da işte detay atabilir miyiz? Temizleme kolaylığı açısından aralara tekrardan hani doğrama atmayalım. Biz onlara işte şerit bant çekelim, ona göre hazırlayalım mı gibi bir alternatifle geldiler. Bu fikir de öyle çıktı. Bir çamaşır makinesi ve işte termosifonum vardı. Bu görüntüyü kaybedemezdim, onu kabul ettim. Ama yanına banyonun dekorasyonuna uygun Ikea'dan çok keyifli böyle yine demir doğrama ve işte camın kullanıldığı bir raf ünitesi yerleştirdim. En azından eli yüzü düzgün, böyle evin genel dokusuna uygun, şaşırtıcı olmayan ve işte alakasız durmayan bir banyo kurgulamış oldum. Burası benim yatak odam. Çok büyük bir oda değil. Bu odada da hani çok şanslı olduğum için kendime ait böyle bir giyinme odam olduğundan dolayı sadece yatak konumlandırabiliyor olmam büyük şanstı. O yüzden de oldukça büyük bir yatak kullandım ama çok yüksek olmasının sebebi altında baza var. Bazadan kurtulamayanlardanım. Bu odanın tonlarında böyle yumuşak renkler kullanmak istedim ama uyandığımda gördüğüm duvarın beyaz olmasını ve üzerime gelen hiçbir şeyin olmaması hissiyle kurguladım. Bütün duvarı boyamak yerine yukarı işte tavandan bir metre kesme yaparak duvarı boyamaya karar vermiştim. Fakat tek duvarda bu etkiyi alamayacağım için iki duvarı direkt geometrik olarak kesmesini istedim. Kesme hikayesini balkonda devam ettirdim. Sadece bir cam bölsün istedim. Burası da yatak odamdan çıkılan küçük balkonum. Ben buraya Küçük İtalyam diyorum. Çünkü buradaki devasa servi ağaçları, işte palmiyesi ve çok fazla yeşile bakıyor olmasıyla.
İzmir'de bir firmadan bir böyle işte bar yaptırdım buraya ki hani çayımızı kahvemizi içerken ya da arada yemek yerken de hani hem alanı daraltmasın hem de üzerine kullanabilelim diye parapetin üzerine monte ettik. Direkt geldi, montajı da çok kolaydı. İki tane kurguladım. Bunları birleştirebiliyoruz, arasını açabiliyoruz kullanıma göre. Alanı daraltmaması için ama rahat kullanımını da nasıl olabilir diye düşündük. Önce sandalye koyduk falan, olmadı. Sonra ben de gittim işte yatağın ucuna yaptırdığım bankın daha genişini ama sedir değil, bank değil bir ölçüde kendime bir oturma alanı yaptırdım. Üzerine de işte bir şilte aldım, yastık koydum. Mevsim bitkileriyle renklenmesini sağladım. Yatak odasındaki duvar kesmesini buraya da getirdim. İşte o duvar kesmesinin üçüncü boyut yansıması olsun diye beyaz bir raf astım. Sarmaşıklarımı koydum. Derken bu balkonun iklimi daha böyle işte bahçede mesela begonvil oluyor. Akdeniz ve Ege'ye yönelik bir iklimi var diye sterliçalarımı çıkarttım yaz dönemi boyunca ama kışın içeriye alacağım. Şimdi mutfağımdayız. Burası da yine eski bir binaya ait. Böyle işte renkli dolap kapakları, full seramik, yer ve duvar uyumlu olsun diye farklı ebatlarda ama aynı renk seramikte olan bir mutfaktı. Geçen sene dedim ki ben daha beyaz ve daha böyle hani rahat edebileceğim, kendimi ifade edebileceğim bir mutfağa çevireyim burayı. Öncelikle işte deniz manzarası almak için buraya bir çerçeve açsam mı açmasam mı diye bir fikir geliştirmiştim ama sonrasında bir ada mutfak gibi işte Ikea'dan aldığım bir ünite, yanına bir bar taburesi, birkaç tane işte askılık, raf, üzerinde bitki sarkıtmak, tablo asmak fikri daha sıcak geldiği için onu erteledim. Yemek konusunda çok çok iyi <laughs> değilim, beni tanıyanlar bilir ve sürekli bir tarif alma ihtiyacı duyduğum için tabletim mutfakta duruyor. Çünkü sürekli oradan okuyorum, notlarıma bakıyorum ya da YouTube videosu izliyorum.
Mutfak böyle çok büyük bir mutfak değil ama çok yeterli benim için ve kendimce yine tezgahı bölümlendirdim. Mesela işte çay köşesi, Türk kahvesi içmeyi çok seviyorum. Türk kahvesi köşesi, filtre kahve köşesi. Filtre kahve köşesi yaptığım yerde de döner tabya kullandım. Böylelikle kahveyi almak ya da işte herhangi bir şey almak için indirme bindirme yapmam gerekmiyor. Hızlıca çözebiliyorum. Dekorasyon olarak da o bahsettiğim işte koyu yeşil renkteki dolap kapaklarını boyattım. Ondan sonra kulplarını değiştirdim. Fakat o koyu yeşil dolap kapaklarının üzerinde beyaz çerçevede kullandığım resimleri siyah çerçeveye getirip beyazın üzerine astım. Çünkü dolap dolap hissindense böyle bir hani sergiymiş gibi olması hoşuma gidiyor. Spot ışıklar da bu anlamda bana yardımcı olmuştu. Geri dönüşüm yapıyorum. O yüzden de 2 tane çöp kutusu kullanıyorum. Mutlaka geri dönüştürülmesi gereken bütün çöplerimi ayırıyorum. Bunu da herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu standı kurgularken de kendi zevkime göre kurguladım. Paket paket ürünlerdense cam kavanozlarda yiyecek içeceklerimi saklamak hijyen ve sağlık açısından daha doğru geldiği için ona göre konumlandırıyorum. Mutfağın dönüşümünde yer kaplamasını beyaz bir seramiğe çevirip beyaz ders kullandım. Fakat duvarlarını hani seramik yapmaya gerek yoktu. File çektirip mevcut seramiğin üzerine alçı yaptırıp boyattım. Onu da beyaz seçtim ki hani o istediğim beyaz mutfak algısı devam etsin diye. Mermer tezgahıma dokunmadım. Zaten bu çok kıymetliydi. Bir de ahşap store takarak hani genel olarak kullandığım ahşap malzemelerle uyumunu sağlamış oldum. Dairenin 46. bölümünde bana misafir olmuş oldunuz. İzleyen herkese teşekkür ederim ki umarım buraya <laughs> kadar gelmişsinizdir. Hoşça kalın.